Adım Adım Doğa'dan yeni bir günden cümleten selamun aleyküm.
Selamünaleyküm.
<laughs> Arkadaşlar bugün değişik bir proje olacak. Şimdi yukarı kümesimizi yaptık. Kümesimizin içerisine nipel suluklarımız vardı. Hatırlıyorsanız ana kucağı yapımında onu kullanmıştık. Onun şimdi dörtlülerini, ikililerini falan tekrardan aldık biz kümes projelerimizde kullanmak için. Şimdi kümes projesinde bunu kullanmak için de bizim bir depoya ihtiyacımız vardı. Gittik depolara sorduk. Depolara 3 lira 3,5 lira falan dediler. 500 kiloluk muydu Samet onlar?
500 lira.
Aynen 500 kiloluk depolara 3 lira 3,5 lira dediler. Bu varili bulduk sonra. Bu da 220 litre arkadaşlar. Yani hani sonuçta oradaki tavuklara atıyorum. Bu bir hafta da yeter. Biz de zaten buraya taş yani hani gün aşırı geliyoruz. Günlük geliyoruz.
Ya hiçbir şey yapamazsak bir tane şuna evdeki şeyin hesabı. Nem nodülüne yapmıştık ya. Bir tane buna şey koyarız, şamandıra.
Şamandır ama. Ha, aynen. Ya biz de dedik ki ucuza mal edelim. Sonuçta bunu tavuklar için kullanacağız. Şimdi bu bidonu aldık. Bu bidonun içerisinde de arkadaşlar epoksi var anladığımız kadarıyla kalıntıları.
Bedava epoksimiz de oldu.
<laughs> Şimdi bunun arkadaşlar şöyle bir planımız var. Burayı açıp bir kapak yapacağız. Şu alt kısmına gelecek yere de bir tane musluklu vanalı bir tane musluk koyacağız arkadaşlar. Oradan da normal sulama hortumumuzla nipel suluklarımıza su çekeceğiz. Gayet basit ve güzel bir yöntem. Tavuklarımız bunu sevecek bence.
Hilmi bunun sessizi. Rahmetli.
<laughs> Rahmet, Allah rahmet eylesin. Şimdi şunun bir kapağını oluşturalım. Musluğunu da takalım arkadaşlar. İçini temizleyelim falan. Güzelce yıkayacağız. İçerisinde kimyasal bırakmayacağız. Yorum yapmayın sakın. Kimyasalı niye koydunuz bilmem ne diye. Tertemiz olacak. Samet dedi cınıcık gibi yaparım ben dedi.
Hallederik.
Hadi bakalım bismillah. Bu arada kanala abone değilseniz abone olmayı, videolara beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Bir de orada hype tuşu var. Puanlarsınız bizi. Çok daha mutlu oluruz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Hadi bakalım geçelim videoya. Çok mu köşeye gitti?
Ya iyi gidiyor işte.
Devam et. Etrafında tam tur döneceksin. Tam tur. Dur bekle. Evet. Bu bıçaklar çok sağlam arkadaşlar. Bence daha iyi oldu ki Samet o. Yalnız bunu Gülşen görmesin.
Delilleri kararttı.
<laughs> Aynen.
Videoyu da silelim.
Vay arkadaş ya. Plastik çelikten sağlam çıktı.
Sağlam olmaz diyenlere gelsin.
Aynen. Sağlamlığını test ettik arkadaşlar.
<laughs> Gitmiyor ki.
Bunu ne yapacağız lan?
Onu bırak, ne yapacağız? Yengem iki bıçağa daha izin vermez.
Ver bakayım bir. İşte çoluk çocuğa iş verirsek böyle oluyor arkadaşlar. Sen bidonu tut bari Samet.
Senin baltayla yapsak ya, niye uğraşıyorsun?
Ha, baltayı da kıralım değil mi? <laughs> Az geldi.
Ne oldu? Yengemin bıçakları gidiyordu. Demek ki doğrusu da yapmamışlar. Biz böyle gideceğiz bunu.
Bu arada Buse geçen çilekliği temizlemişti. Ellerine sağlık. Berrak senle mi temizlemişti? Heh, o zaman senin eline sağlık. Görmüş olduğunuz gibi ilaçsız, gübresiz, tamamen %100 organik. <laughs> Mükemmel. Bakın ne kadar çok çilek var. Şimdi bunlar bildiğiniz bahçe çileği arkadaşlar. Bunlara ilave ilaç, gübre bir şey vermiyoruz. Böyle ufak ama lezzeti mükemmel. Görmüş olduğunuz gibi gayet güzel. 10 numara 5 yıldız çilekler. Şimdi bu çilek yapımı videosunun da şuradaki karta tıklayarak izleyebilirsiniz. Bakın şuraya koyuyorum şu an. Böyle çilek örtü usulü çilek yapmak isteyen varsa nasıl yapılır, nasıl hazırlanılır yeri izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hadi çalışmaya devam. Yani şu makine var. Biz <laughs> aşağıda bir bıçak yedik. Baltayı da yerdik gibi geliyor.
Baltayı yiyemezdik ya.
Şu tarafa ver. Bunun sonu ne? Sen şuradan bu şeyden çek çizgiyi. Buralara menteşeler takarız. Şuraya ve şuraya. Çek çek. Bak Allah Allah ya. Ya Samet niye tam şeyin içine çekiyorsun ya? Şimdi oraya kayacak aşağı depopaş. Azıcık yukarısından çek, bir şey olmaz.
Al abi.
İçine girebileceğim mi? <laughs> Girersin be. He?
Bakacağız.
Ama bırak. Çizdiğine inanıyorum.
Bir saniye. Biraz bir şey kaldı.
1 litre <laughs> epoksimiz var.
Tamam. Samet abisi jeneratörü kapat istiyorsan. Ben bunu götüreyim yıkayayım.
Tamam.
Ha? Aşağı şeye götüreyim de.
Sen gidiyor musun?
Bu var bizim işimizi görür. Bunun içini falan biz kalıntılar vardı. Onları temizledik. Şu görmüş olduğunuz toz. Onları tekrar yıkarız. Şimdi buna punch'ımızla. Kızım onlara basmadan gel ama.
Tamam bakmıyor.
Aha, basmıyor. Bak bak basmıyormuş bak. Ne getiriyorsun emmim sen bana?
Çilek.
<gasps> Bakayım. Gel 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 gel. Anam emmisine çilek toplamış.
<laughs>
Yiyelim o zaman biz de bir tane.
İki tane etsem mi?
İki tane mi yiyeyim?
Hı hı.
Peki bunu da yedim o zaman senin hatırına.
Ben de yiyebilir
Teşekkür ederim. Ablana da ver.
Boş. Ama şey.
Düşme.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi punch'la buna bir delik açıp ondan sonra da musluğun montajına hadi hep beraber geçelim.
<laughs>
Hep birlikte depomuzu oluşturalım.
Koydum.
Şöyle biraz yüksekten yapıyorum. Bana çünkü şey falan tam oturtacağız ya kapağı.
Tamam.
Böyle iyi mi? Ha?
Aç aç aç.
Sen onu sok önce.
Aç sen aç. Daha var.
Dur. Tamam. Zaten bu kadar açılıyor en fazla. Çevire çevire sokarız.
Bak az daha açılır ya, açılmıyor mu?
Punch'ın sonu bu.
Biraz daha var.
Dur. Oğlum bak sıkışıp kalıyor içinde. Dur lan dur, elim kaldı. Sok.
Tamam. Abime bak, gel gel. Sen bilirsin.
<laughs> Gardırop Fuat'tan sonra <laughs> Bidon Mehmet. <laughs> Kızım.
Ne yapıyor?
Emin bidona girdi. Abi. Nasıl, ilerleme var mı?
Dur lan. <laughs> Ya Samet git şuradan.
Ne yapıyor?
Samet çık şuradan.
Hadi tak. Hadi tak.
La çeksene, nasıl takayım oradayken?
Tamam sen tak tak.
Deliği açması ve ilk vanalı boru şeyi geçirmesi <laughs> biraz yordu ama bidona midona girdik. Bir şekiller şükürler yaptık.
Hemen bir şuradan tutabiliyor muyum? Anahtar yok muydu içeride? Vardı.
O var da yeter ya. Tamam tamam. Okey tamam. Şu an bu tamam.
Ulan ne biçim elektrik var? Bak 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 bak.
Sağlam olsun diye de şu diplerini bir sıcak silikonla kapatalım değil mi?
Kapatırız.
Aynen.
Buna bak hiç.
Hadi bakalım, ondan sonra da deneme yapalım.
Allah Allah.
Hiç gerek yok. Suyu bir verin buna.
Aynen doğru söylüyorsun. Suyu koyalım bir deneyelim.
Suyu ver. Kaçırmazsa niye verecek insan?
Tamam.
Bak tüylere bak.
Evet.
Biraderciğim <laughs> elektriklenmişsindir.
Ne biçim çekil ya?
Evet. Bak şuna.
Hadi bakalım.
Topraktayız.
Bak buna su ver.
Ayakların şey Samet toprakta olsan ne?
Su verin buna.
Tamam.
Hı.
Azıcık oradan bakılsın.
Tamam.
Kontrol edilsin. Boşuna.
Hortum nerede?
Ben hortumu çekeyim, ben çekeyim. Samet geldi mi? Lan meraklılar. Bu hortum oraya yeter mi? Neyi?
Tamam. Ya sen oraya ayarla, buraya ayarla. Atalım ya. Toprakta o yamulur çünkü. Yağmur yağarsa. Şimdi arkadaşlar şu nipelleri göstereceğim size. Bu nipellerden aldık. Bunlar mesela dörtlü takımlar. Bir saniye. Heh. Bakın şu görmüş olduğunuz dörtlü nipel suluk. Bunların içlerinde çanakları da var. Şunlar da çanaklar arkadaşlar. Ya bunların kullanımı çok basit. Şu köşeliler vardı, onları pek tavsiye etmiyorlar kullananlar. Biz de bakın bu şu civcivlerin olduğu yerde böyle çanaklardan kullandık. Ve gayet de memnunuz. Herhangi bir sıkıntısını şu ana kadar çekmedik. Şimdi bu nipelleri de şu duvara montajını yapacağız. Onları yaptıktan sonra damlama suyla, yani nipel sulukla su problemini de halletmiş olacağız. Çünkü böyle çok kirletiyorlar. Bu nipeller kirlense de şu çanaklarını böyle ya sökebiliyorsunuz ya da elinizden hızlıca çevirdiğinizde içindeki pislik dışarıya çıkıyor. Böyle gayet daha güzel olacak. Hadi bakalım şimdi şunların bir montajını yapalım. Bize bu kütükleri niye koyduk?
Evet. Şimdi normalde bunu böyle yaptığımız zaman bu nipel denk gelmiyor.
Nipel duvara sürtüyor arkadaşlar ve hareketini yapmıyor.
Duvara sürtüyor. Şu olsa da
Evet, o olsa da olmuyor.
yine olmuyor. Şöyle. Bu duvara değiyor.
Duvara sürttüğü için de hareket etmiyor.
Aşağı yukarı bu oynayamayınca su akmıyor ya da akmaya devam ediyor. Ama böyle yaptığımız zaman havada kalıyor.
Nipel rahat hareket etmiş oluyor.
Havada kalınca da rahat oluyor.
Evet. Şimdi şu kırmızı tutacaklarını bunların takalım. Bu arada sen şu arkandan bir tane versene bana. Bunların da arkadaşlar şöyle bir ayarı var üstünde. Bu suluğun seviyesini civcive tavuğa göre böyle yukarı aşağı hareket ettirerek ayarlayabiliyorsunuz. Bunu da göz önünde bulundurun.
İyi mi abi şöyle?
İyi abisi.
En düşük böyle olur.
Tamam.
En yüksek bu olur.
Tamam. Ya sizin kadar meraklı hayvan ben görmedim. Bu tavuklar arkadaşlar her şeyi o kadar merak ediyor ki. Şuraya koyduğunuz yeni bir şeyi muhakkak gelip inceliyorlar yani. Resmen inceliyorlar.
Suya girecekse ne yapar hayvan? Pardon.
Bir saniye birader. Yetiyor mu?
Tamam abi.
Tamam. Bir tane şuraya atalım.
14 köşe yaptım mı tamam. Var mı bir de elinde mi?
Onu sıkma. Elimde.
Sen su yukarısı fark eder miyiz oğlum?
Ne?
Değil mi?
Daha o delik işte. Çok sıkmana gerek yok. Kırmayalım.
En üstü alalım. Bunu da en üstü alalım.
Teraziye mi bak? Arkanda öbür tarafta. Şunları ver ayak altından bana sen. Şunları da ver.
Tamam. Ver abi.
Ne?
Bir de
Tamam tamam. Vida sendeydi. Ha, buraya mı attın? Ha, yerde. Tamam çok sıkma. Çanakları da tak abisi.
olayımız bu.
Hemen buradan sarı çanaklardan versene poşetten 3 tane daha. Bunların çanakları da arkadaşlar şu şekilde hemen kolayca montajı var.
Bunu çanaksız da kullanıyorlar. Tavuk buna da alışıyor. Ama şimdi gelir bir takılır gece yatıyorum ediyorum diye bir şey olur diye biz her halükarda çanağı şöyle koyuyoruz.
Bunları temizlerken de arkadaşlar içleri pislik dolduğunda al.
Seviyesini ayarlayalım.
Mandal gibi bir şey var ya, onu sıkmamız gerekiyor. Heh. En aşağıya al sen bir.
Civcivler falan da uzanır. Tamam. Bence gayet iyi oldu. Heh. Tamam, şu an terazide herhalde. Aynen. Şimdi şu hortumunu da Samet bağlayalım.
Keseyim mi öyle?
Keseceğim onu. Ona göre kes.
Onu bir tık keselim ya. Bıçak bir şey var mıydı üstünde?
Ben az önce maket bıçağını aşağıda mı bıraktım? Yok, cebimde, tamam.
Tamam.
Şöyle biraz fazladan olsun.
Yo, çok olmasın.
Şöyle.
Kırılmasın ya. Şöyle direkt gelsin. Ha. Şuradan kes gitsin.
Arkadan şey yaparsak dedim.
Yapıştır.
Teller aşağıda mıydı abi?
Ne tele? Tele gerek yok. Onu çıkaramazlar.
Arkadaki biraz şey oldu. Musluğa taktığımız var ya, bu biraz boş oldu.
Tamam, bakarım ben.
Yandaki. Bu biraz geri gidebilir.
Onu geri itebilirsin. Heh. Aynen şu şekil, tamam. Sen şimdi bunu al. Ben vanayı açayım, sen orayı çek. Bakalım çalışacak mı?
Çalışacak ya Allah'ın izniyle, niye çalışmasın? Çalışacak mı ne ya?
Onlar siboplu değil mi?
Naim amca bu şimdi böyle aşağı doğru doluyor ya.
Ha.
Ağırlık yapıyor dolunca.
Ha, açıyor.
Doldu muydu? Heh, doldu, yok, doldu muydu kapanıyor.
Tamam.
Yukarıya su bitti miydi yeniden tekrar yukarıya kalkıyor, açılıyor.
Kapanıyor kendisi. Tamam. Anladım. Hafif yani o kadar suya o kadar bir suya bu duyarlı.
Tabi tabi. Aç abi. Bak su gelmeye başladı.
Evet geldi.
Fark etmez, aç abi. Su doluyor. Gördüğünüz gibi. Bütün çanaklara. Yavaş yavaş doluyor. Tam manasıyla dolduğu zaman da dolmaya devam ediyorlar. Şöyle. Su ağırlık yapıp aşağıya indirdiği zaman da şöyle akıyor, görüyorsunuz şurada.
Aynı hayvanlar bastırdığı zaman su geliyor.
Tamam.
Kaldırdığı zaman ne o zaman?
Aynen aynen Naim amca, bu da aynı mantık. Ha, bu kadar su doluyor. Bak bu kadar doldu. Şu anda tamam. Mesela bak, ağırlık olmamış olsaydı bu su dolmaya devam ediyor böyle. Ama bıraktığım zaman duruyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bak evet. Bu hayvan bulabilir mi demeyin, hemen geldi buldu. Gördüğünüz gibi.
Bismillah buldu bak.
Zaten bir tanesi bulduğu zaman hepsi ondan. En küçük civcivimiz de bu zaten. Hintlerden bu. O rahatlıkla içiyor şu anda. Ayak seviyesinden de yüksekte olduğu için su da kolay kolay kirlenmez. Tertemiz sularını içerler arkadaşlar. Sürekli de taze su oluyor bu şekilde.
Bundan sonra varile taze su koyacağız. Bu arkadaşlar buradan sularını içecekler. Kanala abone olmayı, videolara beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Yeni projede yeni bir kümes bahçe videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sıcak var, sıcak.